Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni analiz videoma hoş geldiniz. Yaman ve Seher birbirlerine olan aşklarını itiraf etsin diyorsanız, ayrıca dizimiz Seher ile Yaman mutlu olmadan asla final yapmasın diyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı senaristlere gösterelim. Yaman Seher'in ona aşık olduğunu artık fark etti mi? Yaman Seher'e aşkını itiraf edecek mi? İkbal ve Zuhal'in planları işe yarıyor mu? Selim, Yaman ve Seher'i ayırmayı başaracak mı? İşte bütün sorularınızın yanıtlarını ve gelecek bölümlerdeki ayrıntıları da kaçırmamak için bu videoyu sonuna kadar dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Dizimizin yeni bölümünde Seher kızgınlığını Yaman'dan daha fazla saklayamadı. Yaman bu konuşmadan dolayı Seher'in kendisini sevdiğini düşünüyor. Sonrasında Yaman Seher ile konuşacak. Seher'in kendisini kıskandığını anlayan Yaman'ın bu durum çok hoşuna gidecek. Çünkü Seher Yaman'ı sevdiği için onu kıskanıyordur. Bu yüzden Yaman Seher ile daha da çok yakınlaşmayı deneyecek. Hatta Yaman Seher'e aşkını itiraf etmek için çabalayacak. Bu itiraf biraz zor gibi gözükse de Yaman sonunda Seher'e aşık olduğunu söyleyecek. Çiftimizin aşklarını ilan etmeleriyle aralarındaki yakınlık farklı bir boyut kazanacak. İkbal bu yakınlığı görünce sinirlerine hakim olamayacak. Ayrıca Selim de İkbal ile işbirliği içine girecek. Çünkü Selim en son Seher'i gelinliğiyle görmüştü. Selim onu öyle gördüğünde adeta beyninden vurulmuşa döndü diyebilirim. Bu yüzden Selim İkbal ile buluşacak ve Seher ve Yaman'ı ayırmak için bir plan hazırlayacaklar. Tabii bu gelişmeye İkbal çok sevinecek. Nedeni de Selim'i kullanarak planlarının başarılı olacağını düşünmesidir. Sonradan Zuhal konağa geri dönecek. Tüm sahte kanıtları hazırlayan İkbal bunları Yaman'ın görmesini sağlayacak. İkbal'in sahte kanıtları Yaman'a göstermesiyle birlikte artık hiçbir şey eskisi gibi olamayacak. Çünkü Yaman bu sahte kanıtlara inanacak ve Seher'in kendisini kandırdığını düşünecek. Seher de bu suçlamalara dayanamayıp konaktan ayrılacak. Bu yüzden Seher kendisine herkesten uzak bir hayat kuracak. Tabii Yaman'ın pişman olduktan sonra Seher'e yeniden kavuşması çok zor olacak. Zuhal, Yaman ve Seher'in ayrılmasına çok sevinecek. Hatta Yaman'ı kazandığını dahi düşünecek. Zuhal'in Yaman'ı elde etme planları tabii ki başarısızlıkla sonuçlanacak. Çünkü Yaman asla Zuhal'e bir şans vermeyecek. Zuhal de bunu gördükçe sinirden deliye dönecek. Yani İkbal'in tüm planları hedefine ulaşamayacak. Hatta yakında Zuhal ve İkbal'in yaptıkları planlar da ortaya çıkacak. Yaman ilk zamanlar onların hain olduğunu göremeyecek. Ama sonradan Yaman şüpheleri sonucu araştırmalara başlayacak.
Ve Zuhal ve İkbal'in hain olduğunu öğrenecek. Hatta Yaman Seher'e güvenmediği için de çok pişman olacak. Çünkü Yaman artık tamamen Seher'in temiz kalbini fark edecek. Biraz geç de olsa Yaman asla Seher'i terk etmeyeceğine dair yemin edecek. Seher yaşanan tüm olaylardan dolayı kendisini çok kötü hissedecek. İlk zamanlar Yaman'la görüşmek istemeyecek. Fırat ve Ali de asla Seher'in Yaman ile görüşmesine izin vermeyecek. Çünkü Seher'in tekrardan üzüleceğini düşünmektedirler. Ama Arif Baba olaya dahil olacak ve Yaman'ı affetmesi için Seher'i ikna etmeye çalışacak. Seher de yaşanan her şeye rağmen Yaman'a bir şans daha verecek. Yaman ve Seher sonunda tekrardan kavuşacaklar. Bu güzel habere bir sürpriz daha eklenecek ve bu evlilik artık gerçeğe dönüşecek. Peki sizce Selim başarılı olacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Önümüzdeki bölümde herkesin hayatı aniden farklı bir yola doğru sürüklenecek. Çünkü İkbal Yaman'a hazırlattığı sahte kanıtları gösterecek. Yaman ise bu sahte kanıtlara inanmak zorunda kalacak. Çünkü Yaman güvensizlik sorunu yaşamaktadır. İkbal Yaman'ın geçmişini çok iyi bildiği için bu planı hazırladı. Yaman geçmişten beri hiçbir kadına güvenmiyor. Bunun sebebi ise annesinin Yaman'ı küçük yaşta terk etmesidir. Bu yüzden Yaman her kadında bir sinsilik olduğunu düşünmektedir. Hatta Yaman kadınların herkesten daha da tehlikeli olduğunu sanıyor. Aslında Seher ile tanışmasından sonra bu ön yargılarından kurtulmuştu. Ama Yaman tüm bunları unutacak. Seher'i bundan sonra daha da zorlu günler bekliyor. Çünkü Seher hem Yaman'dan hem de Yusuf'tan ayrı yaşayamaz hale gelecek. Sonrasında ise Arif Baba Yaman'ın Seher'e karşı sergilemiş olduğu kötü davranışları öğrenecek ve bu olayın çözümlenmesi için çok uğraşacak. Yaman ilk başlarda Seher'in de diğer kadınlar gibi olduğunu söyleyecek. Ama Arif Baba Seher'in asla düşündüğü gibi bir kadın olmadığını Yaman'a söyleyecek. Üstelik Cenger ve Ziya da Seher'in tarafında yer alacak. Tüm bunların üstüne Yaman'ın şüpheleri iyice artacak. Yaman tüm gerçeklerin peşine düştüğünde farklı sorunlarla da yüzleşmek zorunda kalacak. Ama bu olayların arkasında İkbal'in olduğunu henüz anlayamayacak. Çünkü İkbal başka birisine para verip suçu üstlenmesini sağlayacak. Yaman Seher'den özür dileyecek ve kendisini affetmesi için asla Seher'in yanından ayrılmayacak. Seher Yaman'ı affettiğinde ise Yaman hemen evlenme teklifinde bulunacaktır. Çünkü Yaman Seher'i canından çok seviyor.
Ayrıca tüm sorunların çözülmesiyle Seher ve Yaman güzel bir düğünle evlenecek. Tabi bu anlattıklarım sonraki bölümlerde karşımıza çıkacak. Fakat 114. bölümde Seher her şeyden habersiz Yaman'ı kıskanmaya devam edecek. Çünkü Seher Ela ile Yaman'ın yakınlığını yanlış yorumlayacak ve Seher Yaman ile arasına mesafe koymak isteyecek. Ama sonradan Yaman ve Ela'nın birbirlerine abi kardeş olarak davrandığını anlayacak. Bunun üzerine Seher hata yaptığının farkına varacak ve Yaman'ı yanlış anladığı için kendisine çok kızacak. Ama sonradan Seher Yaman için sürprizler düzenleyecek. Yaman da bu sürprizleri gördüğünde mutluluğunu saklayamayacak tabii ki. Çünkü Yaman Seher'i canından çok seviyor ve Seher'in kendisini sevdiğini görmesi onun mutlu olmasını sağlayacak. Böylece Yaman ve Seher daha da çok yakınlaşacak. Artık çiftimiz arasındaki tüm sorunlar da bu sayede çözüme kavuşmuş olacak. Ama İkbal ve Zuhal bu aşkın güçlenmesini hazmedemeyecek. Bu yüzden Zuhal ve İkbal planlarını uygulamaya başlayacak. Hatta Bora'nın diziye katılmasıyla Seher için yeni başlangıçlar yaşanacak. Çünkü Bora Yaman'ın veremediği desteği Seher'e verecek. Bu süreçte Bora Seher'e aşık olacak. Tabi Yaman bunları görünce çıldıracak. Sonradan tüm gerçekler ortaya çıkacak ve Yaman yaptığı hataların farkına varacak. Bu yüzden Yaman Seher'e yaptığı kötülükleri telafi etmeye çalışacak. Ama Bora onların aşkının önündeki bir engel olacak. Yaman da Bora'nın Seher'e olan aşkını görünce onunla yarışa girecek ve Yaman Seher'in aşkı için mücadele edecek. Bora ise asla küçümsenebilecek bir rakip değildir. Hatta bu süreçte Yaman ve Seher'i de zorluklar bekliyor. Sonunda Yaman ve Seher tüm zorlukları aşacak ve sonunda Yaman ve Seher evlenip mutlu olacaklar. Diğer yandan Kiraz'ın artık dikkatli olması gerekiyor. Çünkü Kiraz'ın her şeye karışması onu büyük bir tehlikenin içine sokacak. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bunun gibi analiz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoyu beğenirseniz bana ve dizimize destek olmuş olursunuz. Ayrıca bildirimleri açarak yeni videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.